Ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Katılımlarından ötürü başta ilçe kaymakamımız olmak üzere hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Sevgili öğrenciler. Yunus, işte bizler de eğitimci olarak sizlerin
Maddi alanlarda aramaya başladıkları andan itibaren ve o manevi tatmini bulamadıkları yerde onun yerine başka bir şeyi ikame etmeye başladıkları noktada maalesef küfür karşımıza çıkıyor. Allah insanı eşref-i mahlukat olarak yaratmış. En şerefli mahluk. Akıl vermiş, sağlık vermiş, irade vermiş. İnsanoğlu maalesef verilen bu nimetlerin kıymetini bilememiş, sağlığını madde bağımlılığında ve başka yerde heba edip gidiyor. Allah'ın verdiği aklı doğru yolda kullanma noktasında burada tam yerinde aslında görev düşüyor hepimize.
İl Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatıyla bölgemizde maddenin yoğun olduğu istihbaratı alındıktan sonra Madde Bağımlılarıyla Mücadele Komisyonu kuruldu. İl Başkanım ve il yönetimim, il teşkilatım bu görevi bana tevdi etti. Ben de onlara ve sizlere layık olmak için ben ve komisyonda bulunan arkadaşlarımız gerçekten elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz ve çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Değerli arkadaşlar, biz bu çalışmalarımıza başlarken öncelikle ailelere önem verdik. Biz bu çalışmalar kapsamında zaman zaman mahallelere, aniden kahvelere baskın yapıp maddenin yoğun olduğu bölgeler, özellikle Şanlıurfa, Topdağ, Süleymaniye, bu mahallelerimizde yoğun çalışmalarımızı devam etmekteyiz. Gerçekten bu çalışmaları yaparken özellikle annelere yönelik, dün Süleymaniye mahallemizde kadınların yoğun olduğu bir kadın kültür evi var. Orada bir çalışma yaptık. Biz o çalışmaları yaparken psikiyatri uzmanları, psikologlar, bu konuda bilgi sahibi olan uzman arkadaşlarımızla bu çalışmalarımızı yaptık. Tabii bu çalışmalarda özellikle bu uzmanlık alanı olan hocalarımızın bu aileleri bilgilendirme konusunda bunun nasıl başlandığı, nasıl olacağı, bu konuda biz bilgi sahibi değiliz tabii ki. Teknik konuları biz onlara havale ediyoruz, onlar da çalışmalarını yapmaktalar. Ayrıca biz burada yine o ailelere söz verdik. Diyoruz ki Bu maddeye bulaşmış çocuklarımız eğer gerçekten doktor denetiminden tedavi olduktan sonra ve bu aileler bu çocukları tertemiz bir şekilde topluma kazandırmışsa biz onların istihdamı konusunda da yardımcı olacağımızı söz verdik. İnşallah onları tekrar bu maddeye bulaştırmamak için iş imkanı bulup onları farklı bir şekilde kullanmak istiyoruz, yönlendirmek istiyoruz. Değerli arkadaşlarım, burada gerçekten Urfa değil de Türkiye'de ilk defa böyle bir komisyon kuruldu. Partimiz bu konuda komisyonlarla çalışmalarına ağırlık vermektedir. Bu komisyonumuzun amacı gerçekten bu çocuklarımızı bu bataklıkta kurtarmaktır.
Madde bağımlısı yapmışlar. Böyle bir senaryo asla yok arkadaşlar. İnsanların bu konuda kullanmaya ikna eden kişi en sevdiği, kankam dediği arkadaştır. Hatta bu arkadaşlık ilişkisi o kadar kuvvetli olması gerekiyor ki o bunu teklif ettiğinde kendisinin satılmayacağından emin olması gerekiyor. İstediğiniz kadar güzel bir üniversiteye gidin. İstediğiniz kadar başarılı olun. Bu yanlış.